Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı, İ B B'nin düzenlediği törenin ardından Tuzla metrosu inşaat alanı olduğunu belirttiği bölgeye giderek çektiği videoyu sosyal medya hesabından paylaştı. Paylaşımında mış gibi yapılan işler karşısında susmanın çok zor olduğunu ifade eden Yazıcı, Ekrem İmamoğlu'nun metro oyununu ortaya çıkardı.
Hayırlı olsun bu arada. Yeni metro hatlarını hemşehrilerimizin hizmetine açtık.
Tuzla metrosu bitiyor algı operasyonuna şahit olduk. Teşekkür edecek, sevinecektik, olmadı. Maalesef yine olmadı. Mucize beklerken yine illüzyonla, yine bir göz bağcılık işiyle karşılaştık.
Ekrem İmamoğlu'nun metro oyununu Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı ortaya çıkardı. Cambaza bak girişimi dedi, İmamoğlu'nun algı operasyonunu deşifre etti.
Göreve başladığımız andan itibaren en büyük atılımlardan birisini raylı sistemlerde gerçekleştiriyoruz.
Gönül razı değil, mış gibi yapılan işler karşısında susmak hakikaten çok zor bir durum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kaynarca Pendik Tuzla metro hattı birinci etap T B M çıkış töreni duyurusunu yapması üzerine metro inşaat alanına giden Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı törenle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Hattın tamamlanması ile Pendik Merkez İstasyonu'nda Marmaray işletmesine, yüksek hızlı trene ve şehir hatlarına, Kaynarca Merkez İstasyonu'nda M dört yani Kadıköy Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattına da bu hat sayesinde entegre olacağız.
Mucize beklerken yine illüzyonla, yine bir göz bağcılık işiyle karşılaştık. İşin aslı önceki dönem yapılan Kadıköy Pendik metrosuyla bakanlığın yaptığı Pendik Sabiha Gökçen metro bağlantısını sağlayan yine önceki dönem başlayan bir işin T B M çıkış töreniymiş.
Törenin göstermelik olduğunu belirten Yazıcı, Ekrem İmamoğlu'nun cambazlık peşinde koşarak kamuoyunu yanılttığını söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na işte böyle çıkıştı.
Sayın Başkan, Kaynarca Pendik yazıp sonuna Tuzla ekleyerek Tuzla halkına mesaj gayretiniz tek kelimeyle cambaza bak girişimi. Bu metruk alandaki otlar alan çevresindeki metro afişlerinin on kez değişimine şahit oldu. Tuzla metrosu bitiyor algı operasyonuna şahit oldu.
Yazıcı yıllar geçtiği halde bir türlü tamamlanamayan proje için İmamoğlu'nu sert bir şekilde eleştirdi.
Beş tören yaptınız. Sonuç yüzde on bile değil. Masal gibi. Az gittiniz, uz gittiniz, dere tepe düz gittiniz ama bir arpa boyu yol alamadınız. Dile kolay. Dört yıl geçti. bin beş yüz yirmi üç gündür bekliyoruz.
Yazıcı proje için alınan paraların da hesabını sordu.
Kaç kredi alımında Tuzla metrosu sayıldı. Para alındı, metro nerede? Metro yok, para nerede? Organize işler film repliği gibi. Metromuz işlemiyor ama neyse ki çok şükür zaman işliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbullulara hizmette yaşattığı sıkıntılar tek bununla da sınırlı kalmadı. İ E T T otobüsleri ve raylı sistemlerdeki arızalardan sonra yeni skandalda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kiraladığı kontrol gemisindeki arıza oldu.
Uluslararası ve transit geçen gemilerin bıraktığı petrol, yağ, çöp ve filtrasyonu toplamak için üç milyon dört yüz bin T L'ye kiralanan Ertaç isimli kontrol gemisi çalıştırılamadı. on sekiz Haziran'da göreve başlaması gereken ama daha ilk günden arıza yapan kontrol gemisindeki sorun bir türlü giderilemedi.